Ya işte bu kadar. Hem kolay hem çok lezzetli. İnanır mısınız şu ıspanak yapraklarını size birisi dese ki ıspanak e, salatası, yani görmediğiniz sürece inanmazsınız. Tadı bambaşka bir şeye dönüşüyor ya. Mükemmel bir hal alıyor. Bilemezsiniz yani. Ancak yaparsanız, yeseniz o zaman anlarsınız. Katiyen bambaşka bir ot. Çok süper lezzete sahip. Doyurucu, tabii ki kan yapıcı. Şimdi sizlere ıspanak salatası yapacağım. Yapıyorum daha doğrusu. Ispanakları küçük küçük doğradım, attım içerisine. Biraz mısır koydum ama bu mısır benim tamamen tercihim. Çok sevdiğim için salatalara katıyorum. Buğday orijinal tarifinde nar ekşisi bolca. Onu da severim, ekşi ekşi yapıyorum. Ve tabii ki zeytinyağı. Benim zeytinyağımdan. Süper. Bol bol koyabilirim. Sonra nar ekşisi. Açamadım. Bunu da epey koyarım çünkü ekşi sever bir insan. Evet. Tuzunu atmayı unutmayalım. Tuz ekleyelim. Tamam. Harmanlayalım artık. Süper bir öğün. Tek başına bunu alın. Oturun yiyin. Koca bir tabak o yeseniz katiyen kilo güzelce harmanlıyoruz.